Ee, oraya çıkacak mısın? Çekelim mi? Oraya yaptın mı sen?
Ben çıktım hocam bunun yaptım.
Orada çıkan var mı? Çekelim artık orayı.
Vallahi ben bıktım artık.
Aynen ya ben.
Çekeyim mi?
Ha?
Gördün mü şekil yaptım.
Yemekten sonra film bitti.
İki parmakla tuttum çektim kendimi.
Ya zaten öğren onları da Hüseyin.
Hiç izlemiyorum böyle. Hiç aferin.
Ben öyle yapıyorum zaten artık.
Oo Hüseyin demiyorum.
Ben şöyle yapıyorum abi bak bir, bir çıkma bak ben ne yapıyorum mesela böyle buluyorum ya bak.
Hı.
Şurada bir şey var. Elimi şöyle koyuyorum abi, bu tek parmağımı çekiyorum kendime.
Aynen öyle. Galiba herkes aynı şeyi yapıyor. <laughs>
Ya abi ama o zaten bazen iki parmak sokuyorum genişse.
Sen burayı yapacaksın.
Bazen tek sokuyorum. Duruma göre değişiyor.
Efendim?
Burayı yapacaksın.
Ben burayı yaptım hocam.
Burayı yaptın mı?
Evet.
Değil mi? Tamam. O şeyden sonra topluyoruz o zaman.
Yok, ben burayı yaptım yaptım.
Yapmadım diye biliyorum. Ha, tamam.
Şuraya çıkınca indiğim yer. Sizinle beraber tırmandım.
Şimdi ikinciyi
Ha
Siz
atınca normal
tamam.
beni bıraktınız.
şeye geçeceğim artık.
Tamam tamam.
<laughs> Orası.
Ha tamam şimdi. Doğru.
Tamam.
Tekrar kullanacak mıyız yoksa topluyorum?
Yok toplayacağım. Sen top, komple aşağı
Şurayı açmayacak mısın Yunus? Şuraya yapmayalım mı?
Yok yeter ya. Yeter.
O zaman ben bir kere daha buraya çıkayım o zaman.
Her birer tane yapalım.
Lider. Ha, yapalım bitsin. Dur Hüseyin bir saniye.
Şöyle yap da şey açılsın. Yukarıya tüm kaçırma bak. Bak şurayı görüyor musun? Öyle yer kaçırma.
Hüseyin ip böyle geldiği zaman ip de, tamam mı?
Yukarıya. Yoksa yukarıda takılıp kalıyor.
İp de yani.
Tamam.
Ben anlarım.
Sonra bir açması gerekiyor. Bizim başımıza geldi. Biz ipi bıraktık. Senin başımıza geldi.
Aa.
Tek ip vermiştim.
Bak tüm gidiyor biraz. Yok orası değil. Orası değil. Öbür tarafa.
Aa, karşısı bakın.
Yok bu tarafa bakmana gerek yok. Öbür tarafa bak. Nasılsın gülüm?
Parmağım çok acıyor.
Kestirelim onu bugün.
Parmağı mı?
He.
Neresi çıkardı?
Yardım edeyim mi?
Ben de
Ya, adam lider bir kişi.
Parmağım basamıyorum ki.
Aferin kız. Gülüm ayağının sivrisiyle basmaya çalış.
İyi. İyi. Ne oldu?
Yine senin.
Düşeceğim ya. Çek biraz.
Ha?
Çek.
Ben kalkayım da size vereyim istersen.
Dur.
Elinle. Siz geçin.
İstersen otur dinlen biraz.
Oturuyorum.
Tamam.
Hı hı.
Ellerini aşağı sarkıt.
Oy.
Tutunma kız, dinlen iyice. Dinlendin mi?
Yo.
Taktın değil mi?
Taktım.
Tamam.
Ha dışarıda mı?
Dur.
Taktın değil mi?
Taktım.
Tamam.
Ha dışarıda mı?
Dur.
İş tamam.
İçinde mi? Hmm. Pardon. Bunu siz mi demiştiniz mi?
Ben şu yanlış yapıyorum. Şimdi şey
Elini sok şöyle kenarına bak bakayım ipte falan var mı?
Taktın mı?
Taktım.
Okey, göremiyorum, kusura bakma.
Okey.
Ne yapıyor kız orada?
Ne bileyim. Yanlış yere geçmişim.
Sol tarafa gitmen lazım. Bir düşersen çarparsın duvara.
Ha, daha büyük ipler için.
İp.
Tamam. Çek.
Kimse çıkmayacaksa burayı da toplayın abi. Sorun.
İp al.
Efendim.
Vardın mı?
Vardım.
İstasyondayım desene.
İstasyondayım.
Büyük verdim.
İyi mi sıkılın?
İyi iyi.
Hadi şimdi nasıl? Hı.
Tamam. Sendeyim.
Otur.
Dur. Dur.
Yani akşam söyledim buna belki kafam bilmiyorum ki bunu gerek var mı?
Kendi emniyetimdeyim.
Hüseyin. Tamam.
Uf.
Ne yapıyor kız?
Saat e,
İp veriyorum.
Bu manzara daha güzel.
İp veriyorum.
Ver ver.
hmm, şimdi ha. Ha.
Tamam.
Tamam otur.
Buradan Antalya'ya zaten çarptım tabii.
Sendeyim.
Hı.
Yavaş. Parmağım çok acıyor.
Buradayız dayı.
Burada ne satmaya çalışıyorsun lan? Ben kime satmaya çalışıyorsun daha dur.
Dağcılara bira getirmiş.
Abi bak çok mantıklı ha.
Kasa.
Burayı düşünsene aşağı indin terlisin. yüz elli liraya Efes.
Kakalarsın.
He?
Şu ipi.
Abi kale içinde bile minimum yüz seksen lira la. Burada yüz elliye hayli hayli gider.
He?
<laughs>
Tabii. İstasyon da vuruyor.
Tamam.
Ha istasyon kuruyor.
Ha tamam. Hiç şey yapma.
Tamam.
Şey kendi emniyetinde.
Tamam tamam. Ee, lider mider yapmayalım sen sen abi. Bir kere inip çıkalım ya. Bitirelim.
Yok ben yapayım ya lider. Bir kere daha yapayım ben. Ha öyle çıkacağım öyle çıkacağım aynı şey yani. Bir şey değişmiyor ki.
Sen misin? Ben bir çıkayım ineyim o zaman. Ondan sonra.
Tamam sen bir çıkın bunu. Ondan sonra yapalım biz.
Ondan sonra
Çıkar hemen ayakkabıları çıkar. Lan, lan ne oluyor? <laughs>
Hay maşallah. Dilek ilki başardın ha.
Al.
Ee, bunları yapayım.
Kaldırayım mı?
Ondan sonra gidelim artık.
Tamam dur.
Arif abi sıkı al.
Fotoğraflar çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Biraz daha. Hafif biraz daha. Tamam. Kendi emniyetinden çıkıyorum.
Tamam.
Şifa olsun abi.
Sıkıdasın.
Tamam.
Ne? Ben buraya yaptım mı daha önce acaba?
Sendeyim abi.
Hatırlamıyorum.
Efendim.
Sendeyim.
İniyorsun.
Evet.
Basıyor musun gibi gördüm de.
Otur.
Bekle.
İş erken bitenimiz gitsin su, suyunu doldurmaya başlasın ya.
Ha?
İş erken biten suyu doldurmaya başlasın aşağı insin.
Olur.
Bunlar senin emniyetin olurken ben gideyim. Soğuk çok çünkü.
Bekle. Devam. Bekle. Devam.
Bekle.
Hemen girebilir misin? Dinleneceğim.
Gel gel hemen hazırlansın.
Devam.
Şekerim, telefonu nereye koydun ya?
Bekle.
Telefonu ha, çantanın içine.
Devam.
Olmadı.
En güzel yer Parmağımın acısını
Son çıkışlar yapıyor. İstersen bir kere daha dene.
Şuraya mı?
Hı, sen bilirsin.
Bekle.
Burayı toplayabiliriz isterseniz. Kimse yapmadı aşağı.
Burası çok güzel.
Nasıl değil mi?
Devam.
Çok güzeldi ama bundan sonra geldiğimde ilk çıkacağım yer olmasını istiyorum.
Tamam.
Sonda ne yaptınız?
Çünkü
Bekle.
Orada, yukarıda.
parmağımın ucundan ben sonunda artık parmağım o kadar acıyor ki sağa kaydım artık.
Sonda sağ tarafta
Devam.
Tamam, az sağa kay.
sola sağında var. Sola kayıyorsun. Sağa kayarsan rotadan çıkıyorsun. Sola kayıyorsun.
Bekle.
Solun sağında bir tane ayak basacağın bir yer var. Çok güzel. Oraya ayağına bas.
Devam.
Şimdi ben kendim
Düzeltiyorsun. Üstte şöyle
Ah, bayıldım.
geliyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum.
ayağını tutuyorsun. Onu sabun yapıyorsun.
Anladım. Şurada da negatiflikle zorlandım.
Geldim.
Hocam duvarda biraz negatif.
Tamam. Dur.
İyi mi?
Ha, iyi.
Tamam.
Üniversitede.
Şey gözlükten çok ayarlayamadım da.
Aynen.
Bol.
Yak yaklaşınca gözlükle göremiyorum.
Yukarı baktım, yukarı baktım şöyle ki. Tamam bekle.
Gözlük yakın gösteriyor ya bir de.
Yani orada yapıyorsun.
Aynen.
Volkanın etkisi altında oluyor.
Mesafeyi ayarlamıyorum.
Hı hı.
O gün tam sonrasında
Direkt ipin üstüne Hüseyin.
Gene basmam, gene basmam. <laughs> Deyip benim.
ayağını sol ayağının önüne getiriyorsun.
<laughs>
Bak yine vurulmuş.
Çok teşekkür ederim.
Solunu
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
biraz daha
Şu çıkamadığımız bir rota vardı ya.
Hı.
Şu oradan daha güzel. Oradan biraz daha zor.
Değil mi? Çıkacağız birazdan. Hüseyin şeyini göndereyim de bir
Toplayayım mı bu ipi?
Evet.
de ona.
Değil mi?
Ha.
Sen dinlen. Sonra ben şey gün